This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Şunu akıtalım. Bitsin amına koyayım. Bunun yenisi çıkmış lan. Ne izlerdik bunu? Eskiden hakikaten yayın 600-700 izlenirken ne izlerdik ya?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Ananı sikeyim. Ya dayı yapma. Unutmuşum ya.
Adım Abdullah Genç, adım Abdullah, soyadım Genç. Şu an Fatih Medreselerinde Mustafa Efendi Hazretlerimizin kursunda hafızlık yapmakta bulunuyorum.
Sevgili FM TV izleyenleri, yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. Şimdi yarışmacılarımızı tekrar tanıyoruz. Evet Berat.
Adım Abdullah.
Ya yapma.
İndirmezsen elini.
Adım Abdullah.
Tamam. Furkan.
Adım Muhammed Furkan.
Tamam.
Salih, soyadım Böcü. Kocasinan Ortaokulu'nda
Olur öyle bir kez daha söyleme şansı.
Kocasinan Ortaokulu'nda Kocasinan Kocasinan Kocasinan.
Berat.
Adım Berat, soyadım Özcan. Sefaköy'den katılıyorum. 12 yaşındayım. 6. sınıfa gidiyorum.
Şimdi siz daha önceki bölümlerde hepiniz rakiplerinizi geride bırakarak birinci olmuştunuz. Evet, yarışmamıza ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuz sporla alakalı.
Sikeyiz ama.
Nasıl?
Üniforma.
Nasıl?
Üniforma.
Yanlış. Forma, yalnızca forma.
Üniforma.
Karıştırdın orada. İkinci sorumuz matematik sorusu. Bu sorumuz şöyle. 287 sayısını 300'e ulaşması için gereken sayı kaçtır? Salih? Berat, senden alayım cevabı.
Doğalgaz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Evet ya.
Yanlış cevap. Şimdi şöyle söyleyeyim.
Evet.
287 sayısını 300'e ulaşması için gereken sayı kaçtır? Berat, acele etme. Bak yoksa soruyu sorarken cevabını buldun belki ama eğer ki acele edersen tamam. 287 sayısını 300'e ulaşması için gereken sayı kaç? Yazık kafana.
Özlemişiz be.
Çok iyi bunlar ya.
<laughs> Yazık kafana.
Yazık kafana.